Yüzü de görünmüyor bir dakika. İyileşir iyileşir annesi.
Yavrum benim. Annem benim. Ay ne kadar hoş.
Şuradan bana da çekebilir misin? Devam ediyor zaten.
Ay ay İlknur süper.
Evet, çok güzel. Harika.
Boydan boya şöyle göster.
Öyle çekiyorum zaten.
Bir tane de geride var.
Kalın bayağı, gördünüz mü?
Evet.
İki kat.
İki tane var.
Evet ya.
O neydi orada?
Böyle olacak şimdi. Daha sonra şey koyacaklar.
Karıştırılmaz değil mi? Tabela koyulana kadar karıştırılmaz değil mi?
Yok yok.
Tabela koyana kadar size mezar numarası vereceğim. Hatta şöyle olacak. Siz görüyorsunuz mezar numaranız. 3 etap olarak geçiyor. Burası 3. etap. Yukarıdan aşağı 8. sıra. 8. mezar. Şu sağ alt tarafta gördüğünüz gibi mezar numaraları yazıyor. Size veririm. Tabela gelmeden ziyarete gelirseniz çok rahat bir şekilde bulabilirsiniz.
Hı. İyi ki böyle bir şey yapmışlar yani. Böyle bir çerçeveler falan da senin isteğine göre herhalde yapılacak. Şu kenar yerleri. Palayı defnetmeye geldik. Tekirdağ'dayız şu anda. Hayvan mezarlığında. Şu çok içimi acıttı. Kaybetmiş köpeğini. 2010 doğumluymuş. 2022 15-11 diyor. Yani Kasım ayında yeni yeni vefat etmiş Regi. Ve onun örtüsünü getirip üzerine örtmüş. Bakar mısın, örtüsünü getirmiş.
Üşümüş.
Üşümesin demiş.
Ben size zaten fotoğraf çekmeniz için vereceğim. Mezar numarasını verdikten sonra. Bunu daha sonrasında PDF olarak da alabilirsiniz.
Hı hı. Kedisi için yazmış ailesi. Özer ailesi. Ailemizin en küçük üyesi. Sevgili İrmikimiz, yattığın yer incitmesin. Seni çok seviyoruz. Yeniden buluşuncaya dek. Umarım buluşuruz. Abiye. Ha, Ebi. Ebimiz, prensesimiz. Sonsuza dek seninleyiz. Sen bizimlesin. Kavuşacağız. Bu da yeni. Kasım'da vefat etmiş. 15.08.2021. Geldiğin günden beri neşeden başka bir duygu getirmedin. Bu evde sevgin, özlemin baki. Minik çorabımız. Canım oğlum, seninle geçirdiğimiz her saniye çok şanslıyım. Seni çok seviyorum. Işıklar içinde uyu. Bizimkinin de yapılacak arkadaşlar tabelası. Bir 20 gün sonra yapılıyormuş. Yani onu daha sonra eğer gelebilme şansımız olursa çekerim yine. Şu kısacık zamanda çok sevildin. Gökkuşağının ötesinde buluşmak üzere Yuki. Minik çocuklarını işte böyle bu sözlerle yolcu etmişler. Gittiğin yerde mutlu ol kuzum. Ares, minik bir köpek bu da. Oğlum annesinin prensi, canımın içi, ömrüm, sarı boncuğum. Seni asla unutmayacağız. Laleyim benim. Böyle dünya kadar kedi köpek var. Hatta şu taraflarda da 1000 kadar evcil can dostumuz. Hatta burada şöyle bir duygusal bir şey gördüm arkadaşlar. Oyuncaklarını getirmişler. Suluğuna kadar oyuncaklarını getirmişler.
Komple hayvan dostlarımızın mezarlığı arkadaşlar. Şu an için 1000 tane falan burada evcil can dostumuz yatıyorlar.
Şöyle gördüğünüz gibi taşları biraz fazlalaştırıp bitiriyoruz.
Burası palamızın yeri. Ne 15-20 gün sonra şey yapacaksınız, tabela yapacaksınız.
Tabii.
Tamam. Toprağa çökünce.
İnşallah olursa razı olursa benden.
Bir yerlerde buluşacağımıza inanıyoruz Pala. Işıklar içinde uyu. Biz gidiyoruz. Sen zaten Allah'ın emanetiydin. Emaneti tekrar kendisine iade ettik Rabbime. Hepsi huzur içinde uyusunlar. Allah'ım emanetini gönderdik. Sana emanetler.